Zekai, matematik ödevini yaptın mı?
Ya niye yapayım ki Pırıl'cığım? Benim geleceğim garanti altında. Gel otur.
Yani abaküs gibi kafan var diye kimse sana maaş vermez Zekai Bey.
Ya iyi de Pırıl'ım sen her şeyi düz bakıyorsun ya. Damağını yediğim. Bak abim beni çok büyük bir kulübe satacak. Bu abaküs gibi kafa ne gollere gebe, senin haberin var mı?
Kafana istenmeyen gebelik yaşatıyorsun Zekai. Derslerine çalış. Gerçekçi ol.
Lan Saltuk, sen benimle maytap mı geçiyorsun lan? Hani kızlar sporcu erkeklere bayılırdı? Ha? Ben transfer piyasasının en gözde adamıyım oğlum. Kız bana gelmiş ödev soruyor.
Oğlum kız bir sporculuğunu, bir bayrak öptüğünü gördüm ki senin. Hı.
Ne yapayım lan? O zaman gideyim abime söyleyeyim de transferimi hızlandırsın. Bak diyeyim, yoksa gider başka kulüplere göz kırparım.
Bakayım. Vallahi kanka çok güzel göz kırpıyorsun ha. Uuu, aynısını yap, aynısını. Kim attı bu topu bana?
Vallahi bizden değil hocam. Üçlerden birileri attı. Yalnız çok iyi kaçtılar, alamadık numarasını.
Ta.
Ulan Saltuk, şu transferin bir gerçekleşsin var ya, ilk işim bizim ateşli taraftar grubuna enişteyi dövdürmek olacak ha.
Ya boş ver Zekai ya. Kariyerini zedeleme sen.
Zekai, sen niye derslere girmiyorsun?
Ya of Pırıl ya. Yani ben zaten lise ikiye kadar şanımla, şöhretimle, ortalamamla gelmişim. Yani artık ben çekileyim de biraz gençlerin önü açılsın değil mi ya? Zaten ben bambaşka bir kariyere başlıyorum artık.
Ya hani ayağın falan kırılır, bir şey olursa futbol oynayamazsan okulunu aksatma.
Ya o nasıl laf öyle Pırıl? Ya hadi abaküs kırılırsa da okuyamazsam, yatalak olursam altımdan alırsan. E her şey riskli tavşanım.
Ben sana bir şey demiyorum Zekai.
Lan Saltuk lan, bu gece gizli gizli evden çıkıp gece kulübüne gidelim mi lan?
Oğlum daha imzanı atmadın. Hem bizi almazlar ki oraya, yaşımız küçük.
Lan biliyoruz almayacaklarını kamış. Oğlum bizim futbolcu olduğumuz nereden belli lan? Kaçalım bir gece kulübüne falan girelim. Maksat adımız çıksın.